Ana yüreği bu, nasıl dayansın? 4 aylık bebeğini kaybetti. Çaresizdi, yapacak bir şeyi yoktu. Evladına doyamamıştı. Gözyaşlarına boğuldu. Deniz Karatoprak ve Mecit Çakır Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşıyor. Cumartesi gecesi bebeklerini yanlarına yatırdılar. Çakır işe gitmek için erken saatte uyandı. Ancak 4 aylık Elanur yatakta hareketsiz yatıyordu. Nefessiz kalmıştı. Eşi Deniz Karatoprak'ı kaldırdı. Genç çift hemen polisi ve acil servisi aradı. Ekipler Elanur'u özel bir hastaneye götürdü. Ama yapılacak bir şey yoktu. Minik bebek hayatını kaybetmişti. Anne Deniz Toprak evladını kaybetmenin şokunu yaşadı. Öldüğüne inanamadı. Evladı için feryat etti.